Adım Veysel Balcı. 1982'de emekli oldum. Edirne'den emekli oldum.
Topçu subayı olarak emekli oldum Edirne'de. Edirne'de bulunmaktayım. Maket işlerinde kalın bağırsak ameliyat oldum 8 sene önce. Onu unutmak için bu maket işlerine başladım. 8 senedir bu işleri yapıyorum. 60 tane cami yaptım. Çok ev yaptım. Torunlara verdim. Küçüklere dağıtıyorum böyle. Onlar da çok seviniyorlar. Ben de bundan mutluluk duyuyorum. Çocuklar bizim geleceğimiz çünkü. Maddi olarak hiç yapmam. Torunlarıma, çocuklara hediye olarak veriyorum. Onlar da gülücükleri bana yetiyor. Bunları ince ince makinelerde kesiyor. Bu gördüğünüz makineler var ya, onlar da kesiyor. Onları birbirine yapıştırıyor. Hızlı yapıştırıcıyla. Ondan sonra üzerlerine boyuyor. Boyunca çeşitli motifler yerleştiriyorum üzerine. Böyle renkli renkli. O şekilde tamamlıyor. Nasıl yaptım bu şeyi? Herkes beğeniyor. Bütün torunlara dağıttım. Akrabaların hepsine gönderdim. Konya. Ondan sonra nerede akraba varsa hepsine geldi aldılar.
Çekim yapacağım.